Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır?
Ne hayırdır, hurda getirdik işte.
Burada mı?
Evet, burası hurdalık değil mi?
Dayı sen kimsin?
Oğlum duymuyor musun sen? Hurda getirdik işte.
Sen geç aç bakalım şu kamyonu. Ne hurdasıymış bu?
Tamam.
Ulan ben seni öldürmez miyim? Seni gidi anası kılıklı. Ben seni öldürmez miyim lan? Sen çık gel yok gizli örgütmüş, yok bilmem neymiş. İşime taş koy ha!
Abi çıkmamız lazım. Adamlar her yeri sardı.
Ne diyorsun lan sen, manyak mısın?
Abi adamlar kalabalık diyorum. Resmen tim göndermiş.
Ulan siz ne veriyorsunuz o zaman?
Hurdacı! Hurdacı!
İniyoruz.
Alo.
Savaş Bey, Mahur Türel bir daha evine girdi şimdi.
Ha. Romantik bir gece geçirecekler demek ki. Saldırmak için en sevdiğim anlardan biri.
Kız yalnız ama.
Maraşlı oraya gelecektir. Siz beklemeye devam edin.
Tamamdır, bekliyoruz o zaman.
Alo.
Savaş Bey. Hurdacının mekanı ele geçirdik.
Mekanı ne yapayım Suat? Bana hurdacı lazım.
Maalesef kaçmış Savaş Bey.
Bak az önce keyfim ne kadar yerindeydi biliyor musun? Neyse. Neyse üstelemeyeceğim. Devam et.
Mekanı ne yapalım Savaş Bey?
Orası bir hurdacı Suat. Ne yapabiliriz ki?
Ne bileyim, her yere baktık. Burada değerli hiçbir şey yok.
O adam orada para saklayacak kadar salak değil. Savcı olayı ne alemde?
Haber geldi. O iş tamam.
Güzel. Üçte iki. İyi sayılır.
Maraşlı'dan haber var mı?
Hallolacak, hallolacak.
Alo Mehmet İnce ile mi görüşüyorum? Alo Mehmet Bey. Sesim geliyor mu? E hat çekmiyor galiba. E ben numaranızı Fuat Bey'den aldım. Mehmet Bey sesimi duyuyor musunuz?
Elbet gebereceğim biliyorsun değil mi bunu?
Aa çekiyormuş. Ama ben Mehmet Bey'i aramıştım. Sen Maraşlısın.
Ben hep Maraşlıydım zaten.
Değişik. Sizin bu istihbaratçıların işlerine akıl sır ermiyor. Şimdi ben sana ne diye hitap edeceğim? Mehmet mi diyeceğim, Celal mi?
Ne istiyorsun Savaş?
Hmm, Celal diyeceğim, anladım. Sana bıraktığım paketi aldın mı?
Neredesin sen? Sen niye çıkmıyorsun karşıma?
O kadar plan program yaptım. Şimdi her şeyi bırakıp seninle ringe mi çıkayım? Bu arada sevgilin nasıl? Biliyor mu gerçek kimliğini?
Bana bak. Ona dokunursan gebertirim seni. Duydun mu? Gebertirim seni. Savaş! Savaş!
Celal, buluşmamız lazım. Ben şimdi dağ evine gidiyorum, tamam mı? Seni orada bekleyeceğim. Her şeyin başladığı yerde. Bana ilk şiir okuduğun yerde, ilk yalnız kaldığımız yerde. Çok geç kalma.
İsmail!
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 Emin misin buralarda olduğunu?
Eminim abi burada olması lazım. Hemen burada olacaktı. İsmail! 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 İsmail. İsmail.
Tüm ekipler, acil durum. Cumhuriyetköy Ormanı'na acil destek.
Abi, bu ormanda geyik var mıdır?
Geyik mi?
Ormanlarda geyik olmaz mı?
Olur tabii. Ama burada yoktur.
Keşke olsaydı.
Olsa ne yapacaksın ki?
Severdik.
Geyiği nasıl seveceksin? Yaklaşamazsın bile.
Neden? Sen onu seversen o da seni sever. Sevmez mi?
Sever tabii.
Adamımız geldi. Hadi giriyoruz. Hadi beyler. Mahur!
Mahur.
Mesajımı almadın diye çok korktum.
Aldım, aldım mesajını da. Bizim hemen buradan çıkmamız lazım.
Niye? Hazırlık yaptım.
Görüyorum hazırlık yaptığını. Görüyorum da. Niye yaptın böyle bir hazırlık?
Bazı kararlar aldım Celal.
Biliyorum. Söylemiştin. Da yine de niye bu hazırlık?
Hayır, öyle kararlar değil. Bazı yanlış kararlar almıştım ve fikrim değişti diyelim.
Neymiş o değişen fikirlerin Mahur? Söyle artık.
Hemen mi duymak istiyorsun?
Olabildiğince hızlı olursa sevinirim.
Celal.
Ha.
Ne oldu sana? Niye bu kadar telaşlısın?
Buraya geliyorlar.
Kim geliyor?
Savaşın adamları.
Nasıl, niye?
Niye olabilir sence, bir düşün bakalım. Beni öldürmek için. Öldürmeden de rahat etmeyecekler. O yüzden hemen gitmemiz lazım buradan. Hadi çıkalım.
Celal dur. Dur. Bak ben kaçmaktan çok yoruldum artık. O yüzden söyleyeceğimi söylemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam söyle o zaman.
Evet. Sonsuza dek evet.